Pele ile tanıştım. Türkiye'ye sık sık geliyordu ve muhabir olarak iki kez kendisiyle röportaj yaptım. Aslında Pele bir lakap. Gerçek adı, buna bakmam gerekiyor, ezberden söylemek çok zor. Bütün futbol severler gibi ben de telaffuzunu vererek söylemeye çalışayım. Edson Arantes do Nascimento. Lakabı Pele. Aslında çocukluktan kalan bir lakap. E, kuzenleri ve kardeşleri, yakın akrabaları Peli, yani yaramaz, haylaz çocuk lakabıyla e, tanıyormuş ve çağırıyormuş. Zamanla bu Peli, Pele'ye dönüştü ve bu lakap bütün dünyada bilinen bir isim haline geldi. Kariyerine baktığımızda bir dünya starıyla karşı karşıyayız. Onun attığı gol sayısı hala ulaşılamadı. Muazzam bir futbol kariyerini geride bıraktı. Ee, Uluslararası Olimpiyat Komitesi bin dokuz yüz doksan dokuzda yüz yılın atleti seçti Pele'yi. Bu enteresan bir, bir futbolcuya atletik özelliklerinden dolayı yüz yılın atleti unvanı veriliyor. Pele'nin ne kadar süratli bir topla e, hareketinin ne kadar etkili olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Özetleri, Dünya Kupası özetlerini gördüğümüzde Pele'nin özel yeteneklerini, olağanüstü futbolculuğunu zaten hep beraber izleyebiliyoruz. E, kıyas götüremez yeteneklere sahip. Aynı zamanda başarıya da sahip. üç Dünya Kupası kaldırdı. Onun ulaştığı başarıya şu ana kadar kimse ulaşamadı. bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz kırk doğumlu, bin dokuz yüz kırk altıda Santos'ta, Brezilya Santos F C takımında on altı yaşında A takıma giriyor ve hemen arkasından milli takıma seçiliyor. bin dokuz yüz elli sekizde de ilk Dünya Kupası'nı kaldırıyor. Dünya Kupası finallerinde gol atan en genç futbolcu on yedi yaşında Dünya Kupası finallerinde imzasını atıyor. Brezilya'ya Dünya Kupası'nı getiriyor. bin dokuz yüz altmış iki Dünya Kupası'nda da yine Brezilya'nın şampiyonluğunu görüyoruz. Burada tabii futbol geçmiş dönemde çok sert oynanan, biraz dövüş sporlarını andıran, sertliğe varan bir oyun. Ve Pele de bu sakatlıktan, bu sertlikten sakatlık olarak nasibini alıyor ve grup aşamalarından sonra oynayamıyor. Fakat Brezilya'nın kadrosu daha sonra yoluna devam ediyor, şampiyonluğa ulaşıyor. Ve bin dokuz yüz yetmiş futbolun e, görünen yüzünün başlangıç tarihi, ilk televizyon canlı yayınlarının başladığı, endüstriyel futbolun bir başlangıcı belirlenecekse buraya kadar dayandırabileceğimiz çok kritik bir Dünya Kupası Meksika'da ve Pele burada olağanüstü bir performansla Dünya Kupası'nı Brezilya'ya getiriyor. Böyle böyle bir futbolcu FIFA tarafından yüzyılın geride kalan yirminci yüzyılın Maradona ile beraber iki efsane futbolcusu resmen seçildi. FIFA Başkanı Infantino Pele vefat ettikten sonra bütün ülkelere çağrı yaptı. FIFA üyesi bütün ülkelere çağrı yaptı ve her ülke kendi e, coğrafyasındaki bir stada Pele'nin adını versin dedi. Bu kadar olağanüstü bir yetenekten bahsediyoruz ama bir taraftan da e, başka bir figür var. Yani e, Spor Bakanlığı yaptı Brezilya'da e, futbolculuk e, hayatının e, bitiminden sonra. Ama futbolculuğu döneminde o özel yetenekleriyle doğal olarak Avrupa kulüplerinin ilgisini çekti ama yolu hiç Avrupa'ya düşmedi. Bunun sebebi Brezilya hükümetinin Spor Bakanlığı kanalıyla yurt dışına çıkış yasağı getirmesiydi. Pele'nin Brezilya'yı terk etmesi yasaklandı. Bir kulüpte oynaması yasaklandı. Bu yüzden Santos dışında Brezilya'da herhangi bir kulüpte forma giymedi ve Pele Brezilya Futbol Ligi'nde mücadele etti. Santos'da yirmi beş kupa kaldırdı. Her türlü kupayı kaldırdı. İnanılmaz bir başarı çizelgesiyle donattı ve aynı şekilde Brezilya milli takımına da üç kupa getirdi. E, fakat Pele'nin kariyerini değiştiren bir esneme oldu. Brezilya hükümeti Avrupa'ya izin vermedi ama Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bir teklif Pele'nin de ısrarıyla Brezilya tarafından kabul edildi ve Pele Amerika Birleşik Devletleri'ne futbol kariyerinin son döneminde transfer oldu. Transfer olduğu kulüp New York Cosmos takımı. Aslında çok bildik bir takım. Sahipleri Türk. Ahmet Ertegün ve kardeşinin sahibi olduğu, oluşturduğu, Amerikalılara futbolu sevmek için yola çıktığı bir kulüp ve çok ünlü, o dönemin en kalburüstü futbolcularını kadrosuna barındıran Yıldızlar Topluluğu. Bir nevi Harlem, futbolun Harlem'ini New York'ta, Cosmos'ta oluşturdu. Gerçekten de Amerika'da futbol aa, böyle oynanıyormuş, futbol buymuş dedirtti ve Amerikan toplumu ilk defa futbola Cosmos sayesinde ilgi göstermeye başladı. E, ve orada bir Türk arkadaşı da vardı. E, Galatasaray'dan Cosmos'a transfer olan Yasin Özdenak. E, sevgili Yasin abi de Pele ile ilgili, ilgili anılarını anlatmıştı. Gerçekten de özel bir yetenek, futbolcunun son dönemlerinde bile iki sene oynadığı Cosmos'ta imza attı e, futbol kariyerine ve Amerika'ya e, futbolu getiren isim diyebileceğimiz noktada bir kariyerle son noktayı koydu. Sonrası biraz e, biraz Amerika'da, biraz Brezilya'da geçen bir hayat öyküsü var. Zaman zaman ülkesine geri döndü. Spor Bakanlığı yaptı. Bazen Amerika'da yaşadı. İşte üç evlilik yaptı. Evlilikleri dönemlerinde bazılarını Amerika'da sürdürdü. Böyle bir kariyerde e, Pele daha sonraki süreçte de futboldan tamamen kopmadı. Yani bir teknik direktör olarak, bir menajer olarak ya da bir kulüp başkanı olarak belki görev almadı. Spor Bakanlığı dışında bir yöneticilik yapmadı ama UNICEF'in mesela elçisi oldu. Bunun dışında Pele'nin çok bilinmeyen başka bir özelliği var. E, dünyadaki sponsorluk sistemlerinin ilk uygulayıcısı e, Star'dı. E, önemli firmalarla, o zaman Nike daha henüz piyasaya gir- girmemişken Adidas ve e, Puma rekabetinin olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Bunda çok enteresan bir hikayesi vardır aslında Adidas ve Puma'nın. İki kardeşin e, rakip firmalarıdır. Birbirlerine küs olan ve dünya piyasalarını e, spor ayakkabısında e, götüren lokomotif iki firma. E, fakat bu kadar sert bir rekabet oluyor ki aralarında e, Rakamlar çok yükseliyor. Firmalar artık yıldız futbolculara sponsorluk anlamında para akıtmakta biraz zorlanıyorlar ve iki kardeş küslüklerine rağmen aralarında gizli bir anlaşma yapıyor. Ve bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası sırasında televizyonların ilk defa canlı yayınlarla bütün maçların verildiği o organizasyonda Pele'ye sponsorluk teklifi gelmiyor. Pele buna bir anlam veremiyor. Tabii anlaşma gizli olduğu için kimsenin de bu olaydan haberi yok. Ee, çeşitli futbolculara e, cüzi rakamlar gidiyor ama Pele düzeyinde e, süperstarlara bir teklif gitmiyor. Ve Pele bunu en sonunda bir şekilde e, ulaşıyor. Firmalara ulaşıyor ve neden bana bir teklif gelmiyor? Dünya Kupası başlıyor. Bütün dünyanın izlediği, e, herkesin ilgi gösterdiği bir organizasyona niye benim gibi ön plana çıkması gereken e, ve dikkate alınması gereken bir futbolcu göz ardı ediliyor diye. E, ve bir şekilde e, bu olayın e, perde arkasını öğreniyor. Fakat e, bunu aşmak lazım. Gizli de bir anlaşma var. E, çok enteresan bir öyküyle de bu aşılıyor bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası'nda. Puma ile anlaşması var Pele'nin. Kramponları Puma e, ve Puma sözleşmeyi ihlal ederek, gizli anlaşmayı da ihlal ederek Pele ile gizli bir anlaşma yapıyor. Anlaşma şu, e, Pele sahaya çıktığında ısınmak için ve maç başlangıcından önce ayakkabı bağcığını bağlama sürecini çok uzatıyor. Çok uzun bir zaman içinde yavaş yavaş e, bağlıyor ve e, bu sırada tabii kameramanla ve yayıncı kuruluşla da anlaşıyorlar. Kameraman da Pele'yi yakın plan çekime alıyor ve ayakkabıyı veriyor. Yani o bağcık, bağcıkla ayakkabısını, kramponunu bağlama süreci Puma'nın gizli reklamı olarak ekranlara yansıyor. Pele bu işten yüz yirmi bin dolar kazanıyor. O günün rakamı için çok çok büyük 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 bir rakam. E, bu şekilde de Adidas ve Puma arasındaki gizli anlaşmada Pele ile Puma arasındaki gizli bir anlaşma golü izlemiş oluyoruz. Pele endüstriyel futbolu ve sponsorluk süreçlerini en iyi yöneten isimlerden biri. Pele ile iki defa tanıştım demiştim. Ee, Türkiye'ye sık sık geliyordu. Çünkü Pele futbolculuğundan sonra büyük spor markalarıyla anlaşmaları gereği dünyayı dolaştı. Aynı zamanda sadece UNICEF için değil, bu tür sponsorluk bağlamındaki süreçler içinde dolaştı ve birinde İstanbul, daha erken bir dönem İstanbul'a geldiğinde görüşmüştük. En son geldiğinde de Fenerbahçe iki bin sekizde Fenerbahçe'nin başında Zico vardı. Lakabı Beyaz Pele'ydi Zico'nun. Kaptan da Alex de Souza'ydı. Pele e, enteresan bir diyalog oldu. Said Halim Paşa Yalısı'nda e, bir Pele şerefine gece düzenleniyor. Pele orada ve e, Türkiye'deki Brezilya kolonisi de, yani Brezilya futbolcular kolonisi de temsilciler olarak geliyorlar. Fakat Zico gelmedi. Beyaz Pele lakabı verilen Zico o gece yoktu. Ee, biz de ben de o zaman e, bu e, süreci e, yayınlayan ve organizasyonu düzenleyen kurumda çalışıyordum.
E, ve perde arkasını biliyorum. Bizzat tabii gazetelere yansıtmadık, vermedik ama perde arkasını bizzat yaşayan biriyim. Pele ile ikinci tanışmam, buluşmam ve konuşmam. E, yani Zico'nun Pele ile küs olduğunu burada o dönem öğrendik. Yani Pele'ye tavır olarak gelmedi. Pele, Beyaz Pele lakabını sevmiyordu ve Pele'nin endüstriyel futbolda büyük markaların temsilciliği görevini yürütmesini hoş karşılamıyordu Zico. Bu yüzden de Pele'ye tavır almıştı ve Brezilya'da futbol insanlarının bir bölümünün Pele'nin bu yüzü nedeniyle Pele'ye soğuk baktığı gerçeğini o zaman öğrendik. Alex de Souza temsilci olarak geldi ve katıldı. Pele ile beraber fotoğrafları çekildi. Biz de hatıra fotoğraflarını çektirdik. Fakat Zico gelmedi. Pele de e, rövanşı e, verdiği gazete, bir gazeteye verdiği rövan, e, röportajla aldı. Ben Galatasaraylıyım dedi. E, Galatasaray, Türkiye'de Galatasaray'ı tutuyorum ve Türkiye'nin en önemli kulübünün Galatasaray olduğunu düşünüyorum dedi Pele röportajında. Bu aslında e, Zico'nun e, tavrına karşı bir tavır olarak da nitelendirilebilir. E, böyle bir e, diyaloğu da vardı. Yani Pele Türkiye'ye çok sık gelen e, bir e, spor insanıydı. Fakat kariyerini daha çok temsilcilik ve marka yüzü olarak son bölümünü tamamlamıştı. Pek bilinmeyen tarafı da buydu. Pele çok özel bir futbolcuydu. Girerseniz gör, göreceksiniz özelliklerini. Topla müthiş süratli, karşısındaki adamların onu durdurma şansı yok. Yani insanların içinden geçen bir çalım ustası, bir atletik, düşünebiliyor musunuz? Olimpiyat Komitesi, yani bir futbol federasyonu değil, FIFA değil, bir olimpiyat komitesi, Uluslararası Olimpiyat Komitesi en iyi atlet ödülünü veriyor. Bu, bu özelliklere, donanımlara sahip çok sıra dışı bir futbolcu. Ee, aramızdan ayrıldı. Dünya e, onu unutmayacak. Time dergisi yüzyılın yüz adamını belirlediğinde Pele'yi de o listeye koymuştu. Bu kadar özel bir futbolcuyu e, geride bırakıyoruz. Futbolculuğuyla, futboldan sonraki hayatıyla, Amerika'da geçen süreçleriyle, sponsor firmalarla olan ilişkileriyle çok farklı bir Pele vardı. E, futbol dünyası e, onun gibi bir starı her zaman e, anacaktır, unutmayacaktır. Onun tek belki talihsizliği Avrupa'da oynayamaması. Çok futbolun çok daha e, sistematik olduğu, çok özel bir kategori olan Avrupa liglerinde oynayamamasıydı.